AK Parti cemaat tartışmasına mütevazı bir katkı. Medyada son günlerde ilginç bir tartışma yaşanıyor. AK Parti ile Gülen cemaatin arasının giderek açıldığı ileri sürülüyor. Hatta bir kısım gazeteciler genç subaylar rahatsız tadında Gülen cemaati rahatsız yazıları ile uyarıda bulunuyorlar. Bazı arkadaşlara bakılırsa cemaat yakında AK Parti'yi terk edecek. İlginç olansa cemaatten kimsenin bu tür yazılara ses çıkarmaması. Bu ayrılığın yaklaştığını ileri süren arkadaşlara göre çatlak şike yasasındaki düzenlemenin gündeme gelmesiyle daha da alevlendi. Anladığımız kadarıyla cemaat mensupları bu yasanın çıkarılmasından fena halde rahatsızlar. Bu konuda taviz vermeye yanaşmıyorlar. Üstelik hükümetle aralarının açıldığına dikkat çekilmesinden de rahatsız değiller. Bence şike yasasıyla alakalı söylediklerinde haklılar. Çünkü o konuda ben de aynen onlar gibi düşünüyorum. Peki AK Parti ile cemaatin yolu ayrılır mı? Ya da gerçekten bu iki yapı arasında bir ittifak var mı? Bu soruların cevaplarına geçmeden önce aklıma takılan başka bir soruyu sizinle beraber cevap aramak niyetindeyim. Şike yasası konusunda AK Parti mafyaya büyük taviz veriyor. Futbolda kirliliğin önünü yeniden açıyor. Daha altı ay önce hazırladığı yasayı değiştirmeye kalkarak büyük bir çelişkiye imza atıyor. Suçu değil, cezayı ortadan kaldırmaya çalışarak tuhaf bir duruma düşüyor. Hepsi doğru. Bu nedenle bence de AK Parti sert bir eleştiriyi hak ediyor. Peki cemaat şike meselesinde niçin bu kadar radikal? Niçin büyük bir hassasiyetle bu meselede görüş belirtmekten çekinmiyorlar? Nedir onları bu kadar motive eden asıl gerekçe? Siz de merak etmiyor musunuz? Adil, hakkı, hukuku gözeten bir yapıları var da o nedenden mi böyle bir tutum takınıyorlar? Bunu o kadar söyleyemeyiz değil mi? En azından ben diyemem. Çünkü son yıllarda cemaatin yapıp ettiklerine bakınca buna inanmakta güçlük çekiyorum. Mesela şike konusunda bu kadar duyarlılar da Suriye meselesinde niçin suskunlar? Niçin hükümetle bu konuda bir ihtilafa düşmüyorlar? Veyahut uzun süredir tutukluluklar konusunda niçin bu kadar rahatlar? Haksız yere içeride yatan insanların mağduriyetleriyle alakalı cemaate yakın gazetelerde veyahut T V'lerde tek satır haber niçin göremiyoruz? Niçin dürüstlük, adalet, temizlik özlemi bu konularda devreye girmiyor? Haksız mıyım? Eğer adil, dürüst, pislikten arındırılmış bir Türkiye refleksiyle şike yasasındaki düzeltmeye karşı çıkıyorlarsa bu meseleler karşısındaki suskunluklarına ne diyeceğiz? Peki nedir asıl gerekçe? Ben çok merak ediyorum. Ya siz? Öyle ki bazen bu yasanın değiştirilmesine karşı aldığım sert tutumdan şüphe eder hale geliyorum. Acaba diyorum, bilmediğimiz bir şeyler mi dönüyor? Neyse, gelelim asıl konuya. Yani son dönemde herkesin birbirine sorduğu sorulara. AK Parti ile cemaatin arası açılır mı? Cemaat bir gün AK Parti iktidarını desteklemekten vazgeçer mi? Bence evet, hem arası açılır hem de cemaat AK Parti'yi zamanı geldiğinde terk eder. Peki o zaman ne zaman?
Böyle bir ayrılığın olması için, yani cemaatin AK Parti'ye verdiği desteği çekmesi için dünya sisteminin patronlarının AK Parti'ye verdikleri desteği çekmeleri gerek. Bu olmadığı sürece cemaat AK Parti ile arasını belirgin bir şekilde açmaz, açamaz. Çünkü dünya sistemiyle ters düşecek bir tutum alamaz. Bunu nereden mi biliyoruz? yirmi sekiz Şubat döneminde Fethullah Gülen Hoca'nın Erbakan hakkında yaptığı konuşmayı hatırlıyor musunuz? Erbakan'a son darbeyi indiren o konuşmayı. yirmi sekiz Şubat'ın arkasında kimlerin olduğunu artık tartışmayacağız çünkü hepimiz biliyoruz. Dünya sistemi Erbakan'ı tasfiyeye karar verdiğinde ne tür bir kampanya başlattığını artık herkes tarafından biliniyor. O dönemin kahramanlarının bile sonradan kabul ve itiraf ettikleri bir gerçek bu. İşte tam da o dönemde Erbakan'a son darbeyi kim indirmişti biliyor musunuz? Elbette Gülen cemaati. Bakın o dönemde bir T V programında Fethullah Hoca hangi argümanlarla Erbakan'ı eleştiriyordu? Laiklik tehlikede diyenler tamamen haksız değil. Demirel haklı, Erbakan hatalı. Ordu sivillerden daha demokrat. Erbakan bu işi beceremedi, yüzüne gözüne bulaştırdı, görevi bırakmalı. M G K'nın yaptığı istişaredir. İstişarede sevaptır. M G K doğru olanı yapmıştır. Bazı kesimlerin İmam Hatiplerden endişe duyması normaldir çünkü artık İmam Hatipler ihtiyaçtan fazladır. Fethullah Gülen o dönemde bunları söyleyerek Erbakan'ın köşeye sıkıştırılmasına mütevazı bir katkı sunmuştu. Peki Fethullah Hoca niçin bu kadar sert eleştiriler getirdi Erbakan Hoca'ya? Çünkü o dönemde A B D, Batı ve yerel Ergenekon Türkiye'de dindar bir hükümet istemiyordu. Mavi Marmara meselesinde Fethullah Hoca'nın İsrail ile uzlaşmamaları otoriteye baş kaldırdır diyerek otorite olarak gördüğü dünya sistemiyle ters düşmenin yanlışlığına dikkat çektiğini biliyoruz. Bu konuda da hükümet ile ters düşmekten hiç çekinilmemişti. Bu dönemde de benzer bir durum olacağından kimsenin kuşkusu olmasın. Bu nedenle AK Parti ile cemaat arasındaki ittifak bir işaret fişeği gelene kadar birbirlerini küçük çaplı el ense çekmelerle devam edecektir. Kafama takılan bir diğer soru ise yirmi sekiz Şubat sürecinin soruşturmaya tabi tutulmasıyla alakalı. Malum medyada son dönemde yapılan tartışmalardan biri de yirmi sekiz Şubat döneminin soruşturulması. Yeni dönemin ucuz kahramanları yirmi sekiz Şubat'ın da mahkemeye taşınmasını istiyorlar. Anlayacağınız büyük bir cesaret şöleni izliyoruz. Peki sürece bu kadar açıkça destek veren, refleksleri anladığını söyleyip yirmi sekiz Şubat'ı yapanların tereddütlerinde haklı olduklarını söyleyen Fethullah Hoca'yı da soruşturmaya dahil edecekler mi? Yok canım, daha neler.
Sayın Çoban, neler söylersiniz?
Evet, ben bu konuşmalardan iki şey çıkardım. Bir tanesi şikeci meclis.
Konuşmalardan ziyade <laughs> yazı da var. Yani konu önemli. Evet.
Ee, şikeci meclis bir kere.
Şikeci Meclis.
Ee, ve Sayın Karaaslan'ın söyleminden de e, on bir yıldır e, AK Parti içerisinde demokrasi olmadığı ve son günlerde demokrasi geldi. <laughs> bu, bu olumlu bir şey.
E, tabii biz şimdiye kadar lider sultasından bahsettik. Evet. Evet Sayın Çoban.
E, tabii bu e, Türk futbolunda şike olduğunu mahallede top oynayan hangi çocuğa sorsam söyleyecektir. Hakikaten e, ta geçmiş yıllardan bugüne kadar belki de artarak devam eden bir e, şike muhabbeti var. Tabii şike e, derken bunun e, çok çeşitleri var. Zaten kanunda bunu tanımlamış. Yani birisine e, karşı takımı yenmesi için prim vermeniz bile şike.
Evet.
Halbuki bu hiç e, kanun çıkana kadar böyle algılanmamıştı.
O teşvike giriyor.
Evet yani ama o teşviki de şike kapsamı içerisine, şike kapsamı içerisine aldılar.
Bunlar biliniyordu aslında da yani gün, gün yüzüne çıktı, onun içerisinde aldı ama şimdi yeni düzenleme de mesela şikeye karşı çıkanlara bile bunu bilmiyor. Söz gelimi ben bir tek örnek veriyorum. E, şike yaptığı tespit edilen bir kulüpte sorumlu kimdi biliyor musunuz? Başkan ve yönetim kurulu. Şimdi genel menajere kadar sorumlu olanların yani cezaya çarptırılacakların e, sayısını artırıyor.
Evet.
Yani caydırıcılık aslında biraz daha fazla ama bu kamuoyunda gerçekten bilinmiyor. Farklı da yorumlanıyor. Sayın Çoban, tamamlayın.
Tabii e, şimdi bu şike gerçeğinden hareket edersek bu kanun e, olmalı mıdır? Evet olmalıdır. Türk futbolu e, daha temiz, e, geleceğe güvenle bakan bir hale getirilmelidir. Ancak e, ortada e, yakalanmış elli tane adam var. Yani bir, bir şekilde bunlar e, tespit edilmişler ve uzun bir müddet takip altında e, tutulmuş. E, tespitler yapılmış ve şike kapsamı içerisinde tutuklanmışlar. Tutuklu olan e, yaklaşık elliye yakın insan var.
Evet.
Şimdi tabii Türk futbolunun bugüne kadarki bütün bu sürecini bu elli kişiye bu fatura etmek herhalde problem, problem tam olarak burada.
Hıncını onlardan çıkaracağız yani. Evet.
Yani bence bu işte e, on iki çarpı on dava eşittir yüz yirmi yıl e, bunlara fatura edilmesi e, vicdanları kanatan yer tam olarak burası. Bugün denilse ki e, bu tarihten itibaren şike şu şekilde cezalandırılacaktır ve yapan şu sonuçla karşılaşacaktır denilse herhalde hiç kimse konuşmayacak.
Evet.
Yani bence bu tartışmalar kesilecektir.
Doğru.
Çünkü çok önemli değil. Yani bunun sekiz yılla on iki yıl arasında olması bizi çok ilgilendiriyor mu? Ee, ama bu elli kişi üzerine kurgulanmış olması e, şikeci meclis oluşturdu. Bence
Aslında aslında bence orada kamuoyu yeterince yine aydınlatılmadı. Demin hep konuştuğumuz konular ağır konusu da dahil olmak üzere.
Kamuoyu aydınlatılmayınca iş oraya buraya çekiliyor. Yoksa e, burada suç kalıyor. Yani şike suç olmaktan çıkarılmıyor.
Yani bütün faturayı onlar ödeyecekler yani.
Ama cezanın cezanın oranı düze, e, düşürülüyor. Çok aşırı bir ceza verilmiş. Kapsam genişletiliyor ama ceza oranı düzeltiliyor.
Sadece elli, elli kişi üzerinden bakınca bu doğru işte.
Evet, evet.
Oran düşürülmeli mi? Evet, düşürülsün.
Ama olaya Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ı serbest bırakmak için Fenerbahçe lobisini kullanıyor gözüyle bakacak olursanız o zaman meclis bir anlamda Fenerbahçe'de oldu.
Ama